on bir Mart iki bin yirmi Çarşamba bugün. Dün gece Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gece on iki otuzda kameralar karşısına geçti ve bir hastanın koronavirüsünden dolayı tahlillerinin pozitif olduğunu açıkladı. O anda öğrendi ki Türkiye bir vaka var. Bir vaka olması salgın olduğu anlamına gelmiyor. Koronavirüsün tedavisi var mı? Koronavirüsü nasıl bulaşıyor? Koronavirüsü metalde ne kadar yaşıyor? Kumaşta ne kadar yaşıyor? Nereden bulaşıyor? Ne yapmamız lazım? Nasıl tedbirler almamız lazım? Tedavisi var mı? Hasta olursak ne yapacağız? Gibi sorular var herkesin aklında. İşte bütün bu soruların cevabını verelim sırayla. Bir, koronavirüsünden korunmak için öncelikli olarak panik satmaya çalışan medyadan kendimizi korumamız gerekiyor. Ekranlar kırmızıya doluşacak. Son dakika, son dakika, son dakika, panik, salgın, panik, salgın. En başta bunlardan koruyacağız kendimizi. Bakın çok basit bir örneğini verelim. Hastalığı yayan üç merkez ülke var. Çin, İran ve İtalya. İtalya bütün Avrupa'ya hastalığı yaydı. Peki hangi hataları yapmıştı? üç büyük hata. Hemen hızlıca söyleyelim bu hataları. Bir, gemi vardı İtalya'da, karantina altına almaları gerekiyordu. Almadılar, çok geç kaldılar. İki, doktorların uyması gereken karantina protokolleri vardı. İzolasyon protokolleri. Protokollere uymadılar, hastalığı yaydılar. Üçüncü hatayı söylüyorum şimdi size. Bütün İtalya'nın tamamına hastalığı kim yaydı biliyor musunuz? İtalyan gazeteciler. Ne yaptılar? Devlet bazı bölgelerde karantina almaya planlamıştı. Ama İtalyan gazeteciler daha karantina ilan edilmeden bu haberi sızdırdılar. Kaçın, burası karantina altına alınacak, kapanacak, son dakika, son dakika. En büyük gazeteci benim, en hızlı haberi ben verdim dedi dedi. Millet daha karantina altına alınmadan ülkenin her yerine kaçtılar. İşte gazetecilerin bu şımarıklığından da kendimizi korumamız lazım. Bu medya panik satarak, korku satarak reklam almanın peşinde, hit kazanmanın peşinde. Kendimizi bunlardan koruyacağız. Bir numaralı korunmamız gereken yer burası. İki, soru şu: bu hastalık metal yüzeylerde ne kadar yaşıyor? Dünya Sağlık Örgütü açıkladı ki on iki saat. Peki kumaşlarda ne kadar yaşıyor? dokuz saat. Ellerde on dakikada yaşayabiliyor, saatlerce de kalabiliyor. Ve en önemlisi güneşe çıkmayı tavsiye ediyorlar. Neden? yirmi yedi dereceden sonrasında bu virüs ölüyor. Yani ortam sıcaklığı yirmi yedi dereceden fazlaysa ve güneşle temas varsa virüsün hayatta kalma şansı azalıyor. Bunlar ilk önemli tedbirlerdi. Bu çok önemli. Koronavirüsü olan bir ülkeden geldiysek mutlaka on dört gün evimizden çıkmıyoruz. Evimizden çıkmak zorundaysak eğer biz korona hastası olduğumuz için bencillik yapmıyoruz. Başkalarına yaymamak için maske takıyoruz. Evin içinde ayrı bir odada yaşıyoruz. Ortak kullanım alanlarında dolaşmıyoruz. Ortak kullanım alanlarında insanlarla temas halinde olmuyoruz. Bardak, havlu, kaşık gibi özel eşyaları mutlaka ayırıyoruz. Tuvaleti mutlaka ayrı bir tuvalet kullanıyoruz. Eğer ayrı bir tuvalet yoksa o tuvaleti çıktıktan sonra mutlaka antiseptik temizleme özelliği olan bir temizleyiciyle o tuvaleti mutlaka temizliyoruz. Soru: koronavirüsü nasıl bulaşıyor? Koronavirüsü hasta kişilerin hapşırma, öksürme gibi vücutlarından saçılan damlacıklarla bulaşıyor. Damlacıkların yanında ağız, burun ve gözleriyle temasıyla da damlacıkların yapıştığı yüzeylere dokunduktan sonra da Ellerin yine burun ve ağıza götürülmesiyle de bulaşabiliyor bu hastalık. Koronavirüsü hastalığının belirtileri neler? Üç önemli belirti var. Bütün korona hastalarında görünen. Birincisi yüksek ateş, diğeri bitmek bilmeyen kuru öksürük ve üçüncüsü de solunum sıkıntısı. Nefes almakta zorlanma hali oluyor. Nezle virüsü olan koronavirüsü aslında üst solunum yollarında kalması gerekiyordu. Yani burun, gırtlak gibi yerlerde olması gereken koronavirüsü ki nezle olduğumuzda oralarda durur o virüs. Bu virüs akciğerlere inme özelliği var. O yüzden nefes sıkıntısı hastalığın önemli belirtilerinden biri. Peki bu hastalıktan nasıl korunacağız? İlk bilmemiz gereken şey bu doğal bir hastalık. Öyle anlatıldığı gibi Amerikan oyunu, Illuminati böreği, biyolojik silah, saldırı, şu bu, bu dedikoduların hepsi hastalığı yaymaya yönelik dedikodular. Bilginiz olsun. Biliyorum komplo teorileri çok eğlencelidir. Çin'le ilgili böyle işte efendim Çin'in yükselişini durdurmak istiyorlar. Bunu Illuminati yaptı. Amerikan oyunu olur mu Amerikalılar, İsrailler yaptı. Ya ne İsrail'i Afrikalılar yaptı. Türlü türlü şeyler anlatıyorlar. Hepsini süpürdüğümüz anda hastalıktan korunmaya başlıyoruz. Bulaşıcı hastalıklarla ilk defa tanışmıyoruz. Panik yapmaya gerek yok. Dünyada yüz binlerce yıldır yüzlerce bulaşıcı hastalık geldi geçti. Bu da onlardan biri ve diğerleri kadar tehlikeli de değil, öldürücü de değil. Bu hastalıkla ilgili ilk bilmemiz gereken şey hastalığın, virüsün öldürücü etkisi yaşlılarda, hatta çok yaşlılarda, bağışıklık sistemi düşük olanlarda en fazla öldürücü etki onlarda gözüküyor. Bulaşan herkes ölmüyor. Bakın şimdi ekrandaki rakamlara. Sol tarafta kırmızıyla gördüğünüz yüz on dokuz bin yüz otuz üç sayısı şu anda dünya üzerinde hastalığın çıktığı ilk günden beri bu hastalığın bulaşan insan sayısı. Yani hastalık ilk görüldüğü andan bugüne kadar yüz on dokuz bin yüz otuz üç kişide görülmüş bir hastalık. Sağ tarafta hemen haritanın sağ tarafında beyazla gördüğünüz dört bin iki yüz seksen beş sayısı da ölen insan sayısı. Sağ tarafta gördüğünüz altmış beş bin yedi yüz yetmiş dokuz yazısı da bu hastalığın bulaşmasına rağmen tedavi olan insan sayısı. Şunu söylemeye çalışıyorum. Hastalık bulaştığında yüzde yüz öldürüyor diye bir şey yok. Öldürme oranı diğer salgın hastalıklara göre düşük bile sayılabiliyor uzmanlar tarafından. Peki biz kendimizi nasıl koruyacağız? En önemlisi kalabalık yerlerde, toplu taşıma araçlarında çok dikkatli davranacağız. Mümkünse kalabalık yerlere girmeyeceğiz. Girdiğimizde de sağa sola dokunmayacağız, temas etmeyeceğiz. Bizde bir hastalık varsa, korona şüphesi varsa veya korona olan bir ülkeden geldiysek on dört gün zaten insan içine çıkmayacağız. Çıkmak zorundaysa maskeyle çıkacağız. Hastalıktan korunmanın en önemli yollarından bir diğeri de sağa sola hapşırıp öksürmemek elbette. Bunu nasıl yapacağız? Mutlaka kağıt mendil kullanacağız. Eğer kağıt mendili yoksa birinci en önemli hata avucumuzun içine öksürmek veya hapşırmak. Bu hatalı çünkü avucun içine öksürüp hapşırdığımızda elimizde kalıyor ve biz onlara dokunmaya, hatta kendi üstümüzü kendi kendimize bulaştırmaya da devam ediyoruz. Daha önemlisi başkalarına bulaştırıyoruz. Bu çok büyük bir bencillik. Bu hatayı yapmamamız lazım. Doğrusu ne? Kağıt mendil.
Kağıt mendili yoksa dirseğimizin içi. Buraya hapşıracağız, buraya öksüreceğiz. Bu hareket çok önemli. Bu hareket koruyucu bir hareket. Bu hareket alışkanlık haline geldiği anda hastalığın yayılması yarı yarıya düşüyor. Koronavirüsü hastalığından kendimizi korumak için de üç önemli başlık var. Biri el hijyeni, bir diğeri bulunduğumuz mekanları havalandırma ve üçüncü başlık dengeli beslenme. El hijyeni meselesi kritik bir mesele. Ellerimizi gerçekten otuz saniye yıkamak zorundayız. otuz saniye yıkamadığımız el yıkanmamış sayılabilir. Bakın şimdi mavi olarak görüyorsunuz. İlk gördüğünüz el yıkanmamış el. Şimdi hemen ikinci el suyun altına sokulup sallanmış el. Ondan sonra üçüncü gördüğünüz el altı saniye sabunsuz olarak yıkanmış. Dikkat edin, altı saniye sabunsuz yıkanan elle bir kere suyun altına sokup çıkartılan veya hiç yıkanmayan elin arasında pek bir fark yok. Asıl fark ne zaman başlıyor? Sabunlu olarak altı saniye yıkadığımız elde. Bu ele bakın, bu el altı saniye yıkanmış sabunla. Bu el ise on beş saniye sabunla yıkanmış ve en son otuz saniye sabunla yıkanmış el. İşte otuz saniye bu yüzden yıkamalıyız ellerimizi. Ve elleri yıkarken neye dikkat edeceğiz? Bir numaralı dikkat edeceğimiz konu otuz saniye. İki, mutlaka sabunla yıkayacağız. Mutlaka. Üç, ellerimizi yıkarken baş parmaklarımızı ihmal etmeyeceğiz. Çünkü insanların çoğu el yıkarken yaptıkları hatalardan biri otuz saniyeden az yıkamak. Çünkü otuz saniye kısa bir süre zannediyor insanlar. Halbuki elimizi böyle yıkadık. Bakın şu anda geçen süre beş altı saniye. Yapmamız gereken şey otuz saniye. otuz saniye yıkamak. Baş parmakları ihmal etmemek. Özellikle şu içlerini, şuraları ovalayarak böyle ve böyle yaparak. Bunlar çok önemli. Peki elleri doğru yıkadık. Bir diğer önemli tedbir. Bulunduğumuz mekanlar, iş yeri, sınıf, ev hiç fark etmiyor. Bol bol havalandırılması gerekiyor. Havalandırma çok önemli. Havalandırma oldukça virüsün hayatta kalma ve yayılma ihtimali yok denecek kadar az seviyeye düşüyor havalandırma sayesinde. Ve bir diğer önemli tedbir güneşle mutlaka temas etmek. Güneşe çıkmak, evlerin güneşe bakan pencerelerinde perdeleri açmak, pencereleri açmak ve insanların bol bol güneşe çıkması gerekiyor. Şu anda mevsim bize bu imkanı veriyor ki önümüzdeki günler bahar ve bol bol güneşli günler görünüyor Türkiye için. Güneşten mümkün olduğu kadar da istifade etmemiz gerekiyor. Ve en son en önemli madde aslında bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemi dengeli beslenmeyle oluyor. Bağışıklık sistemi düşük olan hastalar en fazla etkilenen hastalar oluyor. İnsanların bağışıklık sistemi yükseldikçe, yani ona uygun gıdalar yedikçe, yani dengeli beslendikçe, yani iyi beslendikçe hastalıkla olan mücadelesi de kolaylaşıyor. Bir önce söylediğim tabloda hatırlayın. Hastalık bulaşan herkes ölmüyor. Hastalık bulaşıp da tedavi olan insan sayısı çok fazla. İşte bu tedavi bağışıklık sistemi sayesinde oluyor. Hastalığın belirtileri görülürse ne yapmalıyız peki? En önemli şey hemen çevremizi korumamız lazım. Hemen.
Çevremizi korumak ne demek? Maske takacağız, insanlara hasta olduğumuzu, hastalık ihtimali şüpheli olduğumuzu belirleyeceğiz. Bir doktoru arayacağız, bir sağlık ocağına, bir sağlık merkezine başvuracağız. İnsanlarla dokunmayacağız. Kime dokunduğumuzu, kiminle temasta olduğumuzu, hangi eşyalara dokunduğumuzu da mutlaka belirteceğiz. Peki bu hastalığın tanısı nasıl konuluyor? Moleküler test deniyor buna. Türkiye'de yapılabiliyor mu? Bu yapılabiliyor. Bütün hastanelerde, bütün sağlık müdürlüklerinde başvurduğunuz anda bu test Türkiye'de hızlıca ve kolayca yapılabiliyor. Türkiye'de koronavirüsünü kesin olarak tespit eden test imkanı var. Peki hastalığın tedavisi var mı? Maalesef. Şu anda bu doğrudan bu hastalığı tedavi eden ilaç halen geliştirilme aşamasında. Herhangi bir ilaç, aşı bulunmuş ve ilan edilmiş değil. Antibiyotik ilaçlar koronavirüsüne etkili olur mu? Hayır, antibiyotikler dünyanın hiçbir virüsüne etkili olmaz. Antibiyotikler virüslere karşı hiçbir etkisi yoktur. Korona veya başka bir viral hastalıkta, virüsten kaynaklanan hastalıkta zaten antibiyotik kullanılmaz. Peki aşısı var mı? Hayır, bir korunmak için yani e, diğer verem aşısı gibi, kızamık aşısı gibi herhangi bir aşısı da yok. Peki kimler daha fazla etkileniyor? Elbette bütün ölüm vakalarında görülüyor ki çok yaşlılar ve bağışıklık sistemi düşük olanlar ve ikinci hastalığı olanlar, yani işte kalp gibi, kanser gibi ikinci hastalığı olanlar hastalıkta öldürücü etkiyle karşılaşıyorlar. Evde bakılan evcil hayvanlar koronavirüs bulaştırabilir mi diye bir soru var. Hayır, evde bakılan hayvanlar koronavirüs bulaştırmıyorlar. Ama biz tabii hayvanlara dokunduğumuzda, evde bakıyoruz veya başka hayvanlara dokunduğumuzda, dokunduktan sonra kendi ellerimizi otuz saniye ve doğru olarak yıkamak elbette önemli. Son soruda burnumuza tuzlu su çeksek hastalığa gelir mi? Hayır. Böyle bir şeyin şu ana kadar dünyada işe yaradığı hiç kanıtlanmadı, hiçbir yerde de kayda geçmedi. Biz kendimizi ve çevremizi bilinçlendirirsek, doğru davranırsak panik yapacak bir şey yok ortada. Ama biz o WhatsApp'tan gelen asılsız ses kayıtlarına, koşun marketlere, ülke yıkılıyor, yıkıldık, her yer koronavirüs, saklıyorlar, işte ölüler var, dikkat edin bulaşacağız, mahvolacağız gibi korku satan o asılsız WhatsApp ses kayıtları, haberler, web siteleri, bunlar virüsten daha öldürücü etkisi var. Bir meseleye dikkatinizi çekmek istiyorum, daha anlaşılır olacak. WhatsApp'tan mesaj gönderenlere dikkat edin. Ne diyorlar? Hiçbirisi kendi görmemiş. Hiçbir mesaj sahibi kendi tecrübesini, kendi bilgisini aktarmıyor. Hepsi bir arkadaşından duymuş. Bir arkadaşı ona demiş ki, bir arkadaşının arkadaşı ona demiş ki, kuzeni doktormuş, amcası albaymış, teyzesi generalmiş gibi hikayeler anlatıyorlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü yalan söylüyorlar. Çünkü bunlar dedikoducu ve yalan söylediklerini, suç işlediklerini bildikleri için yarın öbür gün akılları sıra kendilerini herhangi bir cezadan kurtaracaklarını düşünüyorlar. Ben demedim teyzem dedi diye. Bunu ben söylemedim. Dayımın yalancısıyım, arkadaşımın kuzeninin palavracısıyım diye dolaşıyorlar. Çok net söylüyorum. Koronavirüsünden daha tehlikeliler, Koronavirüsünden daha öldürücüler, koronavirüsünden daha fazla zarar verecekler. Biz kendimizi son dakika diye çılgınca korku pompalayan medyadan ve koronavirüsünden kendimizi koruduğumuzda, iyi beslendiğimizde bu işi halledeceğiz.